Dünya Üniversitesi 7. Kolordu Komutanı, hoş geldin. Tuğgeneral Okuyama 20. Subay Komutanı, hoş geldin. 29 subay, 9 astsubayla görüş emirleriniz hazır komutanım. Sağ ol.
Büyük bir kahramanlık ve büyük fedakarlıkla mücadelemiz sürüyor. Sınır yurt içinde, sınır ötesinde bu devam ediyor. Ne zamana kadar devam edecek? Bu bayram şartları da olsa, efendim bayram şartlarının dışında da olsa, işte aynı tertip ve düzende, artan bir şiddet, artan bir tempoda, taarruzi bir ruhla bu terörle mücadelemizi sürdüreceğiz ve inşallah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı performansı göstermek suretiyle, en son teröristi etkisiz hale getirmek suretiyle bu terör belasından asil milletimizi kurtaracağız arkadaşlarım. 85 milyon vatandaşımız birdir, beraberdir, tektir, tek yumruktur, tek yürektir. Bugüne kadar bu mücadelede bizim amacımız sadece teröristler olmuştur. Hedefimiz teröristler olmuştur. Teröristlerin dışında bizim hedefimiz yoktur. Bunu yaparken de özellikle altını çizerek söylüyoruz. Biz dostumuz, kardeşimiz Irak'ın sınırlarına, egemenlik haklarına, bağımsızlığına, efendim, toprak bütünlüğüne son derece saygılıyız. Ve hedefimiz de sadece teröristler. Onun dışında bizim hiçbir hedefimiz olmadığında herkesin bilmesi lazım değerli arkadaşlarım. Bu terörle mücadelede Pençe Kilit önemli arkadaşlarım. Bugüne kadar diğer alanlarda yapılan çalışmalar var. Bunların hepsinin tamamlanabilmesi için bu kilidin atılması lazım. Bu kilidi bağlamamız lazım. Bunu başarılı bir şekilde sonuçlandırmamız lazım ki hakikaten teröristlerin korktuğu başlarına gelsin. Siz de yakından takip ediyorsunuz. Teröristlerde ciddi bir ürkme var, ciddi bir korku var, ciddi bir endişe var, ciddi bir panik var, ciddi bir çöküş alametleri var. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. Bu PKK'nın YPG'den hiçbir farkı olmadığını tekrar tekrar söylememize rağmen maalesef bunların arkalarında bazıları bunları birbirinden farklı tutup YPG ile işbirliği yapmaya kalkıyorlar. Fakat bunun arkasında kim olursa olsun mücadelemiz arkadaşlarım devam edecek ve inşallah ülkemizi, milletimizi bu terör belasından kurtaracağız.
Bu Suriye'nin kuzeyindeki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Hiçbir şekilde orada bir terör koridoru oluşmasına bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra müsaade etmeyeceğiz. Orada maalesef işte hala teröristler varlığını sürdürüyor bize verilen sözlere rağmen. Dolayısıyla biz de hiç gözümüzü kırpmadan bunlarla mücadelemizi sürdüreceğiz. Burada mücadele çok başarılı bir şekilde devam ediyor arkadaşlarım. İnler, mağaralar hepsi parçalandı. İnlere girildi, giriliyor, başlarına yıkıldı, yıkılıyor. Ve şu ana kadar da 61 terörist bildiğiniz gibi esara getirildi. Pençe Kilit bölgesinde arkadaşlarım. İnşallah bunların sonunu getireceğiz. Bunlara büyük bir darbe vurulacak. Ege'de, Akdeniz'de maalesef Yunanistan provokatif çalışmalarını, bu provokatif eylemlerini, söylemlerini maalesef sürdürüyor. Biz her zaman iyi komşuluk ilişkilerinden yana, barıştan yana, görüşmeden yana olduğumuzu, diyalogtan yana olduğumuzu söylememize rağmen bu inatla tahriklerine, tecavüzlerine devam ediyorlar. Fakat biz onlara şunu söylüyoruz. Yani biz tamam görüşelim diyoruz, konuşalım diyoruz. Efendim diyalogla problemlerimizi çözelim diyoruz. Fakat hiçbir zaman bunu zafiyet olarak da görmeyin diyoruz. Bu bir zafiyet değil. Çünkü biz hiçbir zaman bir oldu bitti izin vermeyeceğiz. Hiçbir zaman haklarımızı çiğnetmeyeceğiz. Ne kendimizin ne Kıbrıslı kardeşlerimizin. Bu konuda son derece kararlı olduğumuzu, azimli olduğumuzu ve buna da çok şükür muktedir olduğumuzu söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Fakat Yunanistan tatbikatlar dahil, uluslararası tatbikatlar dahil, buralarda her seferinde bir şekilde bir takım girişimlerle, söylemlerle, eylemlerle, yazışmalarla ülkemiz aleyhinde ve bir takım oldu bitlere yönelik çalışmalar yapıyorlar. Fakat buna müsaade etmeyeceğiz. İşte en sonunda arkadaşlarım burada bir tatbikat vardı. Bu tatbikattan efendim Tiger Meet denilen bir tatbikat var. Bu tatbikattan çekildik. Reddettik. Girmiyoruz dedik. Gelmiyoruz. Çünkü her seferinde orada istismara dönük efendim bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Buna da müsaade etmeyeceğimizi kendilerine söyledik arkadaşlarım. Buna da kimsenin şüphesi olmadı. Deniz kuvvetlerimiz zaten teyakkuz halinde. Buradaki bizim deniz yetki alanlarımızın korunması ve kullanılması için yapılması gereken ne varsa denizaltı, deniz üstü, efendim hava araçlarıyla gece gündüz demeden oradaki hak alaka menfaatlerimizi korumaya devam ediyorlar arkadaşlarım. Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz Hava Kuvvetleri Komutanı ile birlikte hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz. Bayramınız kutlu olsun, bayramınız mübarek olsun. Kazasız belasız hayırlı başarılı görevler diliyoruz. Efendim kolaylıklar diliyoruz. İnşallah efendim bu mücadelede başarılı olacağız ve çok daha iyi şartlarda, çok daha güzel şartlarda tüm milletimizle beraber, 85 milyonla beraber daha iyi şartlarda arkadaşlar bayram yapmak bizlere nasip olacak. İşte bunun için de bu mücadeleyi kazanmamız lazım. Hepinize kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. Sağ olun. Sağ olun.